Eski kebapçılar zaten köşede, kıytıda, köşede kalmıştır.
Aynen.
Esas lezzet onların elinde.
Manzarayı da kaçırmayalım ustam.
Kaçırma bak reis. O kaçırsa zaten.
Aklını da kaçırırsın diyorsun.
He vallahi aklını da kaçırır. Onu kaçırma.
Vallahi diyorum sana, büyük yerlerden korkacaksın kardeş.
Milleti gözünde.
Arkadaşlar Şakirpaşa'da Sakallı Vahdet'in yerindeyiz. Ciğer Sakallı Vahdet'te yenir.
Sevgili dostlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şakirpaşa'dayım. Kahvaltı için buraya geldim. Şimdi biraz sonra ustamızın yanına geçeceğiz. 7 ay önce ziyaret etmiştim ustamızı. Gönül koymuş, gönlünü almaya gidiyorum şimdi. Buyurun efendim. Ustam kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın. Hoş geldin.
Hoş bulduk. 7 ay önce ziyaret etmiştik sizi.
Aynen öyle.
Kısmet bugüneymiş.
Evet.
Kahvaltıya geldik cumartesi.
Tadı damağınızda kaldı yani.
Vallahi kaldı. Şimdi Adana'da ne yenir ustam? Hafta sonu ne yenir kahvaltıda?
Ciğerden başka bir şey yenmez.
O zaman biz de tam da onun için buradayız.
Aynen öyle.
Ustam bu kuzu ciğeri mi?
Bu kuzu ciğeri.
Zarını ayıklıyorsun bu şekilde.
Tabii tabii tabii. Hep şeyini dört dörtlük yapıyor.
Ustam zeytin banyosuna devam mı?
Tabii. Olmazsa olmazımızdan o.
<laughs>
Tadı damağında kalacak, geleceğim. Bak 7 ay sonra gene gelecek. Niye geldin?
Arayı vallahi uzattık, gönül koymuşsun. Gönlünü almaya geldik ustam.
Bu arada sakallı sen meşhur yani bu ciğerin. Geldiği yer belli, yağlardan geliyor. Başka bir yerden almaz adam. Etine, ciğerine kellemi korum yani.
Yani sağlamlığına, şeyine, kalitesine.
Süper. Ya belli gitti geldiği yer belli.
Kalite kalitedir abi, başka bir şey yok.
Bir yiyen bir daha geliyor, duramıyor ha.
Biberin kilosu 30 lira, hiçbir şey kullanmaz kebapçı.
Evet.
Vallahi kilosu 30 liraya alıyor.
Evet alıyor. Ha şu domateslere bak, dolu dolu hep geliyor bak.
Aynen.
Görüyor musun biber?
Çeşit çeşit.
Bol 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 vallahi bol bol.
Bir tane domates değil, bir tane biber değil.
O domatesin üstünü kapat.
Bak. Bak bak gel.
Aynen.
Şurada bir şey gör.
Allah Allah.
Fiyat olarak.
Kuzu ciğer 79.
Aynen.
Kuzu şişlik 89.
Ya.
Aynen.
Ya bak ha tesadüf de şunda.
Fiyat olarak. He.
Kuyruk yağı 45.
Ya 45 lira kilosu
Adam her şeyi gösteriyor ya.
Yani kalite.
Aynen.
Şeylere git.
Yeri böyle belli bir şey değil yani.
Aynen. Yeri şey talaş.
Bak büyük lokanta olsa.
Yer talaş yoksa
Yok Hasan Usta'ymış. Yok bilmem hep fıs onlar.
kebapçı Şahmuz'da yakalandı, öbürde yakalandı, hepsinde yakalandı.
Vallahi diyorum sana büyük yerlerden korkacaksın kardeş.
Milleti göz önünde yapıyor bu şeyleri çekelim.
Topla gelsene de sakallının buraya.
Değil mi?
Doğru söylüyor.
En lüks yerlere de gittim, ciğer yedim.
Evet.
En böyle reklamı olan yerlere de gittim, ciğer yedim. Buranın ciğeri gibi ciğer yok. Ben bunu en lüks lokantada yesem, yani atıyorum tanınmış lokantada yesem bu kadar lezzet alamam.
Hı hı.
Alamam. Almamışım da. Buradaki lezzet başka ya.
Lezzet, lezzet salaş yerde de.
Bambaşka. Aynen öyle. Zaten Adanalı, eğer Adanalıysa, hakiki Adanalıysa Eski kebapçılar zaten köşede, kıytıda, köşede kalmıştır.
Aynen.
Esas lezzet onların elinde.
Var mı bir leke? Lokum. Ah.
Hiçbir şey yok ustam, tertemiz vallahi.
Buyur. Cam. Buyurun. Herkese bunu. Kendi yemediğimi bir kimseye yedirmiyorum. Sen neşelisin, yüzün gülüyor, onun için seni seviyorum yani o yüzden.
Çok teşekkür ederim usta.
Keyif alıyorum.
Ama bu karşılıklı biliyor musun?
Eyvallah.
Ben buraya geliyorsam, yüzüm gülüyorsa o da senin yüzündendir.
<laughs> Vallahi kendi yerin gibi geliyor. Yoksa gelme yani. Ben peşin söyleyeyim.
Allah razı olsun. Aynı keza.
Ondan sonra ben kebapçıyım diye geçiniyorum. Benim ustam yok ama hiç benim ustam olmadı.
Bak.
Kendi kendime ustayım eyvallah. Hiç kendim ustayım. Bunlar birer kişilik. Bir kişilik bu, bir kişilik bu.
Ocağa atalım ustam artık.
Heh, atalım.
Acıktım vallahi.
Hemen atıyorum hocam. Babalar şimdi buluşma zamanı.
İşte. Yine başladın ustam.
Evet.
Banyoya başladın.
Evet aynı. Banyo, zeytinyağı banyosu aga. Hakiki bu, millet zannetmesin sahte. İçi de dışı da bir. Buyur, orijinal yani. Lokum. Babalar. Bugün ciğer günü.
Adana'da ne yenir dedik kahvaltıda. Düşündük, taşıdık.
Heh, Vahdet abinin oraya gidelim dedik.
Dedik sakallı Vahdet ustamızın, abimizin yanına gidelim.
Heh.
Şöyle güzel bir ciğer yiyelim dedik.
Tamam, hoş geldin. Tam yerine geldi. Tam yerine geldi reis.
Başka tel de var. Kırmızı da var. Bak kırmızı burada. Vahdet abi.
Lokma.
Manzarayı da kaçırmayalım ustam.
Kaçırma bak reis. Bunu kaçırsa zaten. Heh.
Aklını da kaçırırsın diyorsun.
Eyvallah, aklını da kaçırır. Onu kaçırdım aklını da. Bunlar pişirmelik.
Pişmiş domatesin tadı da bir güzel oluyor.
Oo, şimdi sen daha dur buna neler yapacağım. Öyle ezik mezik domates pişirmem ben. Hakiki lokum gibi domates pişiririm.
Kendim beğenmiyorsam diyorsun ustam.
Hah.
Yapmam.
Bak.
Abo.
Mal burada. Şimdi bu nasıl olur? Ha? Şimdi bu nasıl olur?
Lezzeti bence arşa çıkar.
Heh. Babalar buyurun. Hakiki yerli domates. Lokum.
Alacalı.
Oo, lokum gibi. Buyur baba. Böyle yenir işte.
Filmi kaçırma.
Vallahi kaçırmayayım yoksa aklımı kaçıracağım ustam.
Evet. Seyircilerimiz diyecek ki yeri küçük. Yerimiz küçük aga, biz böyle zevk alıyoruz. Ciğerle eti ayırt etsinler burada. Hadi.
Karıştır ustam, karıştır hadi.
Karıştırdım, hadi ayırt etsinler.
Oh. Hadi.
Kim ayırt etsin? Etsin.
Zaten biz yiyeceğiz.
Yok. Müşterilerin ayırt etsin, ben istediğini veririm.
Mümkün değil. Et gibi oldu zaten ciğerlerde.
Tabii. Pırıl pırıl.
Nane var, maydanoz var.
Tabii. Zeytinyağım da var. Heh. Oh.
Tablacı salatasına takla attırmışsın usta.
Aynen böyle. İşte bu ya. Yok şu salataymış, yok bu salataymış. Buyur babalar.
Salatanın kralı.
Evet. Kök biberi.
Zeytinyağı bekliyorum ama ustam.
O gelecek.
Herhalde <laughs> atmak üzeresin herhalde.
O en son.
Eli kulağında.
Aynen öyle. O jübile yapacağım ona.
<laughs> Koy ustam koy.
Buyur babalar.
Allah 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 Allah. Salataya jübile yaptırdın ustam.
Evet.
<laughs>
Orijin. Daha da bitmedi daha salatanın. Hakiki bu şey.
Nar ekşisin.
Hakiki nar eskisi.
Artık finale yaklaşıyoruz usta.
Tabii.
Ocaktan biraz sonra alacaksın.
Aynen öyle.
O güzel lezzeti bizim tabağımızla buluşturacaksın.
Evet. Aynen öyle. Şimdi bu burada.
Ekmekler hazır. Allah Allah. Toz biber.
Evet.
Türk bayrağı yapmaya çalışıyorsun galiba.
Aynen öyle. Oh lokum. Öyle hazır mazır bir şey burada. Her şey taze taze bizim burada. Her şey taze taze. Al.
Hazırlıklar başladı.
Evet. Babalar.
Arkadaşlar Vahdet Doğan, Gözde Ciğer Sahibinin sahibi, Şakirpaşa'da ikamet eden, adresimiz belli, kaderimiz belli. 40 yıldır aynı yerdeyiz. Dostum, arkadaşım 81'de tanıştık, 2021. 40 yıldır beraberiz.
Aynen öyle vallahi. 40 yıllık. Okul arkadaşım, çocukluk arkadaşım, gençlik arkadaşım. Yani dost, dost.
Dostum, dostum.
Aynen dostum yani.
Bismillah diyoruz ustam, başlıyoruz.
Bismillah. Hadi hocam.
Evet, bismillah hocam.
Hadi hocam.
Aynen öyle.
Bismillah. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lokumu gördün mü? Heh. Buyurun.
Lokum ki Hacı Bekir lokumu diyorlar ya.
Bak. Heh. Şimdi bizi seyredenler ne diyecek biliyor musun? Bunun yanında soğan salatası eksik diyecekler. Ama bizim her şey karışık abi. Biz böyle yiyoruz.
Bizim usulümüz bu diyorsun.
İsteyene verir miyiz yanında?
Heh, veririz.
Tamam.
Tabii.
Sıkıntı yok.
Biz yine veririz ama biz böyle bir çalışıyoruz.
Sen nane hastasısın. Bak nane var içerisinde.
Evet, evet, evet. Bu soğan salatasında nane olmazsa olmaz.
Ya aklına ne gelirse var. Vitamin deposu.
Aynen öyle.
Şöyle tadına bakıyorum ustam.
Evet, afiyet olsun.
Oo, şu lokumu da seri çek abi.
Çekiyorum abi, sen canını sıkma. Aynen abinin dediği gibi yapıyorum.
Allah.
Tamam salalım, sen de mi yiyorsun?
Sırayla böyle.
Bismillah.
Nasıl lokum?
Esas konuşanı çağırmıyorlar.
Heh.
Mükemmel değil mi ya?
Hocam? Ya?
Tam 7 ay oldu. 7 aydır böyle bir lezzet yemedim.
Aynı lezzetler mi? Ya da önceki lezzet aynısı.
Aynen. Niye? Adam aynı, mekan aynı.
Hı?
Etin, ciğerin geldiği yer aynı.
Ustam tablacı salatasında boyu taklatmış. Takla attırmış.
İçerisine nane, kapya biber girince değişiyor olay.
Sarımsak.
Devrimciyi çekiyor.
Ellerine kollarına sağlık usta.
Ya.
Gayet başarılı.
Afiyet olsun.
Gayet başarılı değil, çok başarılı.
Hı?
Eline koluna sağlık. Burada gelip burada yesinler. Aradaki farkı kesinlikle çözerler.
Ha? Aynen öyle.
Pişirmeden önce ne yapıyor? Zeytinyağıyla önce bir ovalıyor. Banyo yaptırıyor önce.
Banyo.
He, banyo yaptırıyor.
Gerçekten şimdi konuşma sırası arkadaşlarda. Biz de yiyoruz, görüyoruz. Boşuna konuşmuyoruz.
Ya karıştı değil mi? Ciğerde et çektim.
Bak.
İşte bu. Farkımız bu. Sabah saat 6'dan akşam 7'ye kadar açık. Başka yok.
Kapya biberi, yeşil biberi, domatesi. Muazzam ya. Ben şöyle dürümü efsane yapacağım bak. Bak, ne yap? Bak, lokmaya bak.
Of of of. Aç geldik buraya.
Aç gelince iliklerine kadar işliyordu. Tok gelince gözün gönlün her şeyin doyuyor zaten.
Tamam mıyız?
Tamamdır.
Evet sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.